Merhaba arkadaşlar. Yine başka hiçbir yerde duyabileceğinizi zannetmediğim bir tespitle karşınızdayım. Kanunla ne dendi insanlara? üç yıl ya da beş yıl erken denetimli serbestliğe çıkarak bu şekilde, yani denetimli serbestliğe tabi olarak kalan cezalarını tamamlayacaklar. Bir taneniz çıkın itiraz etsin sen şuna ya. Deyinsene kardeşim, Covid zamanında bu adamları açığa aldınız. Açık hakkınız artmadı. Kapalının cezasını yatıyorsun burada dediniz. Açıktaki o görüş haklarını, işte eve izne gitme haklarını, üniversiteye gitme haklarını adamlara vermediniz. E şimdi birebir aynı durum. Merhaba arkadaşlar. Yine başka hiçbir yerde duyabileceğinizi zannetmediğim bir tespitle karşınızdayım. Şimdi biliyorsunuz üç yıl erken denetimliğe ayrıldı cezaevindekiler. beş yıl erken denetimliğe ayrıldı. O sırada Covid izninde bulunan kişiler. Şimdi bu kişiler ne düşünüyorlardı? İşte e, ufak bir cezam var. Atıyorum altı aylık bir cezam var. Yatar ne kadar? İşte üç ay. Bu gelse bile benim işte denetimim erken çıktığım için bunu kurtarıyor. Girdi çıktı yapacağım. Az önce bir kardeşim daha hatta birebir böyle bir soru sormuş. Öyle yapmıyorlar işte. Cezan gelir gelmez ne kadar eski bir ceza olursa olsun, denetimlideyken suç işlememiş olsan bile sana verdiği bütün hakları geri alıyor. Öyle saçma sapan bir e, uygulama var şu anda. Kesinlikle bunu Anayasa Mahkemesi'nin bozması lazım. Fakat bunun da ötesinde bir şey var. Şimdi bunu örnekle anlatayım. Çok daha e, rahat anlaşılsın diye. İnsanlara daha da büyük e, ceza geliyor aslında. Ne oldu? otuz bir Temmuz'da denetimli erken ayrılmış olsun bir kişi. Diyelim ki işte üç yıl erken ayrıldı. Bir yıl daha normalde açık cezası olsun bunun. üç yıl erken ayrılma hakkı verildiği için işte o bir yılı dışarıda çekiyor şu anda. Bir yılda ekstradan normal denetimlisi olsun. Veya iki yıl, her neyse, o çok önemli değil o kısmı. Şimdi otuz bir Temmuz'da dışarı çıkan kişi ne diye çıktı arkadaşlar dışarıya? Erken denetime ayrılma şeklinde dışarıya gönderildi. Erken denetimliğe ayrılma hakkı verildi. Bakın, burada çok önemli bir nüans var. Kesinlikle bunu atlamayın. Denetimli süresi arttırılmadı bu kişinin. Bu kişiye erken denetimliğe ayrılıp açık cezaevinde çekmesi gereken cezayı denetimli serbestlik e, yükümlülüklerine tabi olarak çekmesi kararlaştırıldı. Şimdi bunu bir cebe koyun. Bu bizim için çok önemli. Şimdi bu kişi diyor ki ben Temmuz'dan çıktım. İşte şimdiye kadar yaklaşık altı ay e, süre geçti. Yani açıkta yatmam gereken bir senenin altı ayında yedim bu şekilde diyor. Yani açıkta kalan cezam bundan sonra altı ay diyor.
E, eski bir cezası geliyor. altı ay. Onun da yatarı üç ay. Elinden bütün o hakları alıyorlar. Diyorlar ki gir cezaevine. Şimdi bu adam ne düşünüyor? Diyor ki altı ay açık hakkım kalmıştı diyor. üç ayda diyor e, şimdi geldi dokuz ay. dokuz ay mecbur açıkta yatacağız diyor. Sen öyle zannediyorsun. Cezaevine bir gidiyorsun. Adam diyor ki bir yıl üç ay yatacaksın. Nasıl bir yıl üç ay yatacağım? Senin diyor o altı ay yani e, Temmuz'dan Şubat'a kadar ki geçirdiğin altı ay diyor denetimli serbestlikten düşüyoruz biz. Yani açıkta yatmış saymıyorum ben seni diyor. Buraya kadar anlayabildik mi? Çok karışık bir mevzu bu. Yani bu milletin hiç umursamadığı şeyler ama insanların başına böyle şeyler geldikçe, bana yazıp sordukça şimdi ben kafa yoruyorum bunlara. Yatacaksın onu kardeşim deyip geçmiyorum. Kanun öyle kardeşim, öyle uyguluyorlar deyip geçmiyorum yani. Diyorum ki bu insanlara bir faydam olur mu? Olacak tabii ki. Şimdi bundan önce arkadaşlar ne oldu? Ee, pandemi zamanında insanlara dediler ki bir yıl erken açık cezaevine ayrılma hakkı veriyoruz size. Bir yıl erken açık cezaevine ayrılma hakkı aynen şu andaki gibi. Şu anda denetim arttırılmadığı gibi açık hakkı da arttırılmadı. O kişilere dendi ki sen bir yıl erken açık cezaevine ayrıldın ama hala kapalı mahkumusun. O yüzden mesela izne gidemezsin. Üniversitede mi okuyorsun? Okula gidemezsin. Niye? Çünkü sen diyor kapalı mahkumsun. Sen açıkta olduğuna bakma. Sen diyor şu anda kapalıdaki cezanı yatıyorsun dediler. Millet de eyvallah dedi ya. Neyse açığa geldik Allah'a şükür falan filan. E şimdi birebir aynı olay. İnsanların denetimli süresi arttı mı? Artmadı. Kanunla ne dendi insanlara? üç yıl ya da beş yıl erken denetimli serbestliğe çıkarak bu şekilde yani denetim serbestliği tabi olarak kalan cezalarını tamamlayacaklar dendi. Yani şu anda dışarı çıkan kişi, denetimli serbestlikte olan kişi aslında açıktaki cezasını yatıyor. Yani açık mahkumu. Sizin o eski uygulamanıza baktığımızda bu iş böyle. Şimdi insan açığa geliyor. Açığa geldiğinde o tamam ben açık mahkumuyum diyor. Yok hayır, sen erken geldin diye açık mahkumuyum havalarına girme, sen kapalının cezasını yatıyorsun diyorsun. Açıktakilerin hakkını vermiyorsun bu kişiye. E birebir aynısı çıkıyor adam dışarıya. Denetimli serbestlik yükümlülüklerine tabi olarak açık cezasını yatıyor. E başka bir cezası geldiğinde açıktaki cezadan düşmüyorsun bunu. Nasıl oluyor iş?
Nasıl oluyor? Erken açığa çıktın, sen kapalı mahkumusun. E erken denetimliye çıktın, ben açık mahkumuyum. Niye açıktaki cezamdan düşmüyorsun? Niye denetimliden düşüyorsun? Niye insanları içeride öyle fazla üç ay beş ay daha yatırıyorsunuz? Bir tane infaz hakimi çıkıp bunu düşündü mü? Önünüze o kadar dosya geliyor. Her şeyi böyle ezbere yapıp imzalayıp gönderiyorsunuz değil mi? Niye kimse düşünmüyor bunları arkadaşlar? Niye düşünmüyorsunuz? Niye? İlla birilerinin itiraz mı etmesi gerekiyor? Hukukçu olan bu insanlar mı? Ya içeride yatan okuma yazması olmayan insanlar var ya. Bu insanlar bunları nasıl akıl etsin? Nasıl düşünsün? Hadi düşündü diyelim, nasıl yazıya döksün? İnsanların aklının ucundan bile geçmiyor bu mevzular. Garibim giriyor içeri, diyorlar ki ya yatacaksın kardeşim sen diyor denetimliden diyor altı ay yedin diyor. Ben onu diyor denetimliden düştüm hadi diyor senin hakkını yemiyorum hadi iyisin yine. Çıkınca diyor denetimliden altı ay az olacak diyor. E burada diyor yatacaksın diyor, kapalının veya işte açığın diyor cezası düşmedi diyor. O da ne yapayım ya öyleymiş diyor. İyi. Mahkum yakınlarının zaten bir şey bilme ihtimali yok. Nerede kardeşim bizim o kahraman hukukçular? Bir taneniz çıkın itiraz etsin sen şuna ya. Deyinsene kardeşim Covid zamanında bu adamları açığa aldınız. Açık hakkınız artmadı. Kapalının cezasını yatıyorsun burada dediniz. Açıktaki o görüş haklarını, işte eve izne gitme haklarını, üniversiteye gitme haklarını adamlara vermediniz. E şimdi birebir aynı durum. Adamın denetimlisini arttırmadın. Adam şu anda denetimliye tabi olarak açık cezasını çekiyor. Niye bunu açıktan düşmüyorsun? Niye demiyorsunuz? Düşünemediniz ki hiçbiriniz. Yani kaç tanenizde o kafa var ki zaten? Veya düşünme gereği niye duyuyorsunuz ki, değil mi? Şimdi bunun amiyane bir tabiri var da. Hani bana ne diyorsunuz yani? Bu ülkede hukuk mukuk gelişmez kardeşim. Ne adalet sistemi gelişir, ne insanların hakları böyle savunulur. Hakkını arayan dışarı çıkabilirse çıkar. Onların da çoğu zaten çıkamıyor da. Hakkını aramayan zaten hakkını bilmeyen, kendisine söylenen her şeye razı olan da yıllarca içeride yatar. Size söylediğim şu arkadaşlar. Böyle bir şey başınıza gelirse aynen dediğim şekilde itiraz edeceksiniz. Diyeceksiniz ki Covid iznine bir yıl erken açığa ayrıldığımda bana dediniz ki senin açık hakkın artırılmadı. Sadece bir sene erken açığa çıkma hakkı verildi. Sen kapalının cezasını yatıyorsun. Şimdi de benim denetimli serbestlik hakkım arttırılmadı. Bana dendi ki bir yıl erken denetimli serbestliğe, yani daha doğrusu üç yıl erken denetimli serbestliğe çıkacaksın. Ben şu anda açığın cezasını yatıyorum. Beni içeri aldığında da açıktaki cezamdan düşeceksin bu altı ayı deyip itiraz edeceksiniz. Anlamadığınız şeyler olursa, başına böyle şeyler gelmiş olanlar varsa yorumlara yazsınlar. Ben gördükçe cevap veririm. Daha sonra olmazsa örnek bir dilekçede yazarım. Açıklamaya bundan sonra bir videoya eklerim. Hem de o dilekçeyi de videoda gösteririm arkadaşlar. Haklarınızı bilin. Her zaman dediğim gibi hayaller peşinde koşmayın. Haklarınızı savunun. Kimseye hakkınızı yedirmeyin. Görüşmek üzere.